YusufYusufBinks'ten hepinize merhaba. Ben Yusuf Haşim Koç. Bu videomuzda Star Wars Battlefront 2 Heroes vs Villains oynuyoruz. Hemen aşağı inip like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle gördüğünüz gibi modlu oynuyorum oyunu. Normalde normal şekilde oynadım her seferinde. İlk defa modlu oynamaya karar verdim. Şu anda normal şartlarda Rey olarak olması gerekiyor şu an oynadığım karakter. Fakat mod kurduğum için Ahsoka olarak gözüküyor. Yani Rey Ahsoka'ya çeviren mod kurdum. Hayır hayır hayır. Maalesef öldük. Şu an gördüğünüz gibi Ahsoka Tano olarak gözüküyor. Aslında bu slotta Rey olması gerekiyor ama şu anda bu arada başka oyuncular beni hala Rey olarak görüyor. Onu da söyleyeyim. Diğer oyuncular beni Rey olarak görüyor. Sadece ben kendimi Ahsoka olarak görüyorum. Hayır. Hayır, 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 hayır. Şunu da söyleyeyim. Aynı zamanda Ahsoka'nın sesleri de var. Yani Ahsoka'nın Mandalorian dizisindeki live action seslendirmesi de var. O sesler de bu kurduğum modlar arasında yer alıyor. Tabii aynı mod değil ama ek modu var işte bunun. Onu da yüklediğiniz zaman sonrasında kullanabiliyorsunuz.
Solo shoots last. A stunning display of marksmanship that will claim more victims every time he describes it.
Maalesef öldük ama oyun bitti en azından. Neden böyle bir şekilde oyuna girdiğimi söyleyeyim. Çünkü yarım saattir yani hatta belki 40 dakikadır yani bir tane düzgün bir oyuna denk gelmeye çalıştım. Hatta bir saat oldu neredeyse. Düzgün bir oyuna denk gelmeye çalıştım. Bir türlü light side düzgün bir oyuna denk gelemedim. O yüzden gerçekten beni kanser etti. O yüzden de modlu oynama olayına vazgeçmek istemediğim için mecbur bu şekilde bir oyuna girdim. Görüntü Ahsoka Tano gözüküyor. Bir tane victory yani zafer yapmak istediğim için bu şekilde oynadım. Şimdi Dark Side'deyiz. Dark Side herhangi bir mod kurmadım Dark Side tarafına. Ama şöyle söyleyeyim.
Mod kurma işlemini Frosty Mod Manager ile yapıyorsunuz. Tabi birkaç ince ayarı var, ince işliği var ama sonuçta Frosty Mod Manager yapıyorsunuz ve ben de şu an sorunsuz çalışıyor Frosty Mod Manager'da oyunu sonuçta modunda açabiliyorum arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, şunu kesinlikle söyleyeyim, burası çok önemli. Kesinlikle standart EA sunucularında kozmetik mod dışında mod kullanmayın arkadaşlar. Hani mesela ekstra karakter, ayrı bir karakter olarak ekleyen veya gameplay overhaul modlarını EA sunucularında oynuyorsanız kullanmayın arkadaşlar. Bunlar direkt olarak banlanmanıza sebep olur. En fazla lokal olarak oynayın bu overhaul modlarıyla. Ama gidip de online moda girmeyin, direkt banlanırsınız. Şimdi yakında Kyber V2 sunucuya gelecek. Kyber V2 geldiği zaman Kyber V2 ile birlikte artık bu sorunların üstesinden gelecek arkadaşlar. Onu kesinlikle söyleyeyim. Hani Kyber V2 gelince tüm sunucular Kyber V2 gelince Kyber V2 sunucularında oynayınca istediğimiz gibi modla oynayabileceğiz.
The mightiest warriors of the universe meet on the battlefront to decide once and for all who shall rule the galaxy.
Bu sayede hani dikkatli olun arkadaşlar. Yani Kyber V2 sunucularda oynayacaksanız şu an şu alfa testingi var. Şu an alfa aşamasında ve Patreon üyelerine olarak veriliyor.
The Force has already abandoned the galaxy's defenders.
Ancak Kyber 2 çıkınca rahatlıkla orada modlu oynayabileceksiniz arkadaşlar.
Who knew heroes could be so ruthless?
Ve Kyber 2'de Frosty'ye de gerek olmayacak. Onu bekliyorum şu anda. Öncelikle şunu söyleyeyim. Neden bir aydır, yaklaşık bir aya yakın süredir video atmadığımı söyleyeyim. Çünkü açıkçası en son yüklediğim video çok başarılı olmamıştı. Hani beklediğim kadar başarılı olmadı en son yüklediğim video. İkinci olarak o bir iki hafta sonrasında ağır şekilde Linux'a sardım. Yani Linux kullanmaya başladım.
Jedi's dirty tactics pay off for the dark side.
Linux kullanmaya başladığım için de gerçekten şey olmaya başladı. Linux'ta bayağı vakit geçirdim. Bayağı Linux kullandım. Hala bilgisayarımda ikinci, yani diğer SSD'lerden bir tanesi Linux kurulu, Arch Linux kurulu. O yüzden Battlefront 2 oynayacak daha iyi vaktim kalmadı. Zaten Counter Manter geçtim artık. Counter falan oynamıyorum artık. Ama Battlefront oynayacak vaktim bile kalmamıştı.
Lead taken by scary-looking enemies.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi tekrardan Ahsoka yani Rey vardı. Gördüğünüz sağda Ahsoka Tano is defeated yazıyor. Linux'ta ilgilenmeye başladığım için bayağı ağır şekilde Windows'u fazla girmiyor. Girsem bile çok ağır, ağır bir şey yapmıyordum.
The Wrinkly Man is on a Kylo spree.
Hayır hayır. Maalesef öldük. Darth Vader'a geçerim. Vader'da da değiştiren modlar var bu arada. Mesela bildiğim kadarıyla bazı Grand Inquisitor modları var mesela. Bazıları bu Grand Inquisitor modlarına tabii Count Dooku değiştirme seçeneği ama Vader değiştirme seçeneği var hani. Vader yerine Grand Inquisitor'a koyan modlar da var. Evet, Vader'da güzel oynuyoruz. Bir oyun daha oynayacağım kesinlikle. Hayır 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 hayır.
No escape.
Şu an sadece Rey'i Ahsoka'ya çeviren mod kurulu. Ötekiler daha farklı modlarla kuracağım. Hayır hayır, arkadan vurma.
Not all is as it seems. Your weapons betray you.
Evet, aldık arkadaşı. Hayır hayır hayır. Maalesef biz de öldük. <laughs> Maalesef biz de öldük. O yüzden tekrar başlayacağız. Vader'a devam edelim. Bu videonun başlığında muhtemelen ilk modlu Battlefront 2 deneyimim yazacağım muhtemelen. Videonun başlığı ilk modlu Battlefront 2 deneyimim yazacağım muhtemelen. Aa bakın Ahsoka, yani tekrardan Ahsoka geri geldi.
I've seen what such feelings can do to a fully trained Jedi.
Shall we continue?
Hayır hayır, alamadım.
You defy me?
Hayır hayır hayır, hayır. Ya bu Lando çok sıkıntılı ya. Lan lan, hayır hayır.
No.
Bak ne biçim uzun yapıyor. Hayır hayır hayır. Staminam bitti ki zaten.
Your efforts are useless.
Body Count Dooku is on a royal rampage.
Güzel.
Executions must double if you want to emerge victorious.
Onu da aldık. Karşıdakiler çıkıyor bu arada. Muhtemelen daha fazla çıkarlarsa güzel olacak. Neyse, bu oyun bittikten sonra muhtemelen oyunu bitireceğim.
Consider this a lesson. Stay in formation. I sense them. Where? How unfortunate. You cannot hide.
Aşağı düştük. Grievous'e geçiyorum. Grievous'e star kartlarım yokmuş, onu yeni fark ettim. Şöyle basit bir şey yapmaya çalışıyorum. Maalesef yine öldük. Bir trick denemeye çalıştım ama olmadı. Palpatine'den geçelim. Aynı Ahsoka var. Yani Rey var. Hayır, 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 hayır. Öldü Ahsoka. Öldü Ahsoka. Sağda yazıyor Ahsoka Tano defeated diye.
Do you know what I am? Bring the smuggler to me.
Hayır, hayır, hayır. Maalesef yine öldük. Hacker diyor karşıdaki.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. 3 can. Ah be, öldük ya. Çok kanser bu Han Solo. Yani takımın sonuncu olmuşum mod falan atacağım derken. Hayır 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 hayır. Ha, bu kadar brute force yapılmaz ki bu. Öl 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 öl. Öldü. Bak bomba atıyor. Hayır hayır hayır. İkiniz uçun. Hayır ya. Kimi öldük? Luka. Neyse ki Luka öldük. Neye geçelim? Aydın'a geçelim. Ne? Hayır hayır hayır. Hayır. Maalesef yine öldük. Artık bunu yapmam gerekiyor. İyi. Hayır hayır. Ahsoka ölmek istemiyorum. Hayır hayır hayır. Güzel, Ahsoka'yı aldık. Güzel.
I feel the life in you.
The only counting today will be the stacks of bodies Dooku's reign of terror has left behind.
Güzel, oyunumuzu kazandık. Artık yavaş yavaş videomuzu bitirebiliriz.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi daha fazla video görmeye devam etmek istiyorsanız hemen aşağı inip like atmayı, video paylaşmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni gelecek videolardan hemen haberdar olmak istiyorsanız abone olduktan sonra uyarı zilini aktif edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.